Evet, şu anda teras korkuluğunu ustalarımız bitirmek üzere. YN Lazer tam gaz çalışmaya devam. Gene çok güzel bir iş çıkardı ustalarımız ortaya. Hepsinin eline koluna sağlık. Şu anda Şile Ömerli'deyiz gene. Bu şekilde teras korkuluğumuz gayet mükemmel. Manzarası da çok güzel villanın. Bu şekilde bütün terasın etrafını dönüyor. Hayırlı uğurlu olsun müşterimize. Gene çok güzel bir iş çıktı ortaya. Evet, bu da villamızın dış görüntüsü. Fransız balkon korkulukları. Teras korkulukları gene bu şekilde. Güzel bir gün batımı manzarası. Evet, böyle dört köşe dönüyor binamız.